Merhaba arkadaşlar, ben fizyoterapist Seher. Bugünkü videomuzun konusu özellikle boyun bölgesinde ve omuz bölgesinde duruş bozukluğuna bağlı gelişen ağrıları azaltmaya yönelik bazı hareketlendirme egzersizleri olacak. Hemen egzersizlere geçerek videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci egzersizimizle başlayalım. Birinci egzersizimiz bir boyun egzersizi olacak. Bu egzersiz aslında chin tuck deniyor ama biz gıdık çıkarma egzersizi de diyebiliriz. Biraz yan dönüp göstereyim egzersizi. Yine dik duruş pozisyonunda, boynumuz gevşek pozisyondayken başımızı geriye doğru götürüp öne doğru gevşek bırakıyoruz. Geriye doğru götürüp öne doğru gevşek bırakıyoruz. Bu egzersizi yaparken aslında özellikle bu bölgedeki kasların aktivasyonunu hissedebilirsiniz. Bu şekilde geriye doğru götürüp gıdığımızı çıkarıp tekrar gevşek bırakıyoruz. Eğer bu egzersizi ayakta yapmakta zorlanıyorsanız ya da oturduğunuz yerde yatar pozisyonda da yapabilirsiniz. Bunun için bir havluyu küçük bir rulo şeklinde bu bölgeye yerleştirip yine havluya başınızı basıp tekrar gevşek pozisyona dönebilirsiniz. Bu şekilde egzersizi 10-12 tekrarlı 3 set halinde uygulayabilirsiniz. İkinci egzersizimizde yine boyun eklemine yönelik bir egzersiz olacak. Bunu da hafif yan dönerek göstereyim. Başımızı yavaşça öne doğru götürüp sonra tekrar orta pozisyona gelip yavaş yavaş geriye götürüyoruz. Tekrar orta pozisyona geliyoruz. Eğer bu geriye götürme sırasında ağrılarınız artıyorsa bu range'i, yani açıklığı azaltarak egzersiz yapabilirsiniz. Yani demek istediğim, öne gittiniz, bu bölgede gerilmeyi hissettiniz. Daha sonra orta pozisyona geldiniz. Geriye doğru giderken bu bölgede ağrı oluştuysa kendinizi çok fazla zorlamayın. Bu bölgeden tekrar orta pozisyona geri dönün. Ama ben hareketi tekrar tam olarak göstereyim. Yavaş yavaş öne doğru gittiniz. Bu bölgede gerilmeyi hissettiniz. Yavaş yavaş geldiniz. İsterseniz burada küçük salınımlar da yapabilirsiniz. O bölgenin gevşemesini rahatlıkla hissedebilirsiniz. Diğer bir egzersiz de yine hemen bu seriden devam edelim. Başımızı sağ tarafa çevirdik. Yavaş yavaş orta pozisyona geldik. Tekrar diğer tarafa çevirdik. Orta pozisyona geldik. Yana çevirdik. Orta pozisyona geldik. Diğer yana çevirdik. Yine bu egzersizi de 10 tekrar olacak şekilde 3 set halinde uygulayabilirsiniz. Ve boyun normal eklem hareket açıklığı egzersizlerinin üçüncüsü de boynun yanlara doğru bükülmesi. Bu egzersiz de çok basit. Yavaşça boynumuzu yana doğru götürüyoruz.
Tekrar ortaya geliyoruz. Diğer yana götürüyoruz. Ortaya geliyoruz ve tekrarlıyoruz. Egzersizi yavaş yavaş yapmaya özen gösterin. Bununla birlikte sağ ya da sol tarafınız birbirine eşit olmayabilir. Yani bu tarafta daha çok gidiyorum ama bu tarafa geldiğimde çok az oluyor bu egzersiz diyebilirsiniz. Zamanla iki taraftaki kaslar da açıldıkça egzersizin hareket açıklığını artırarak devam edebilirsiniz. Yine bu egzersizde 10-12 tekrar 3 set halinde uygulayabilirsiniz. Ve egzersiz serimize biraz da omuz eklemini içine katacak şekilde devam edelim. Yine wall slide yapacağız. Yani duvar üzerinde hareket ettirme egzersizini uygulayacağız. Bu egzersiz için ihtiyacınız <laughs> olan şey bir duvar. Duvara sırtınızı yavaşça yaslayıp, başınızı yaslayıp omuzunuzu bu şekilde açıyorsunuz. Gidebildiğiniz en son noktaya kadar yukarı çıkıp tekrar yavaşça aşağı iniyorsunuz. Tekrar gösteriyorum. Yukarıya doğru yavaşça çıktım, ortada birleştim ya da gidebildiğiniz son nokta neresiyse buraya kadar geldiyseniz burası. Ama hareketin tam range'i bu şekilde. Ortada birleştim. Yavaş yavaş tekrar aşağı indim. Tekrar gösteriyorum. Yavaş yavaş yukarı çıktım. Birleştim. Tekrar yavaş yavaş indim. Bu egzersiz aslında çok kolaymış gibi görünse de özellikle bu kürek kemiği etrafınızdaki kasları çok rahat aktive ettiği için güzel, uygulanabilir bir egzersiz. Bunu da 10-12 tekrar 3 set halinde uygulayabilirsiniz. Bir diğer egzersizimiz de omuz ekleminin rotasyonel hareketlerine yönelik olacak. Yine duvar önünde de yapabiliriz bu egzersizi. İki formunu göstereceğim. Bu şekilde 90 derece olacak şekilde kollarımızı yana açıp yavaşça aşağıya götürüp sonra tekrar yukarı çıkarıp bunu 10-12 tekrar şeklinde uygulayabilirsiniz. Yine bunda da kollarınız eşit olmayabilir. Bir tanesi çok fazla yukarı gidebilir, bir tanesi burada kalabilir. Zamanla bu açıyı artırabilirsiniz. Eğer donuk omuz gibi bir probleminiz varsa bu egzersiz aslında sizin için etkili olacaktır. Bu şekilde egzersiz yapabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken bir diğer şey ise omzunuzu öne ya da arkaya kendinizi kasmak zorunda bırakmamanız. Çünkü o zaman harekette zaten istediğimiz eklem açıklığını, eklem hareketini hissedemeyebiliriz. Yine omuzun rotasyonel hareketlerine katkısı olacak bir diğer egzersizi de göstereyim. İster bunu yaparsınız, ister diğerini yaparsınız. Bu egzersiz için de ellerimizle omuz başlarımızı tutuyoruz ve dirseklerimizi orta hatta birleştirmeye çalışıyoruz. Daha sonra açabildiğimiz kadar yanları açıyoruz. Aslında bu egzersizin bir diğer faydası da bu göğüs önünde bulunan pektoral kaslara germe uygulamış oluyoruz. Yani aslında duruşunuzu destekleyen bir egzersiz. Yine omzun İç ve dış rotasyonuna da etkisi olan bir egzersiz. Yine eğer omuz probleminiz varsa donuk omuz gibi çok rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. Eğer dirseğimi bu kadar yukarıya doğru kaldıramıyorum diyorsanız biraz daha aşağıda egzersiz uygulayabilirsiniz. Yani her şey size bağlı aslında. Eğer tam yapabiliyorsanız tam yapın, yapamıyorsanız da gittiğiniz son noktaya kadar gidin ve yavaş yavaş geri dönün. Yine bunu 10-12 tekrar şeklinde uygulayabilirsiniz. Bir diğer göstereceğim egzersiz de omuzları öne ve arkaya alma egzersizi olacak. Yine biraz yan dönerek göstereceğim. Ellerimizi bu şekilde ileriye doğru uzatıyoruz. Daha sonra gidebildiğimiz en son noktaya kadar ileri gidiyoruz. Kamburumuzu çıkarıyoruz. Özellikle kürek kemiği etrafındaki kaslardaki germeyi hissediyoruz. Daha sonra geri geliyoruz. İleriye doğru gidiyoruz. Bu şekilde. Sonra omuzlarımızı geri alıyoruz. Tekrar ileriye doğru gidiyoruz. Ve tekrar geri alıyoruz. Yine bu egzersiz de 10-12 tekrarlı 3 set halinde uygulayabilirsiniz. Yine bu kürek kemiğinizin hareketliliğini artıracak güzel bir egzersiz. Ve son egzersizimize gelelim. Aslında bu egzersiz beni de çok rahatlatan bir egzersiz. Bu egzersizimizde omuz başlarımızı öne ve arkaya çevireceğiz sadece. Ama yaparken hareketi tam açıklıkta yapmaya özen göstereceğiz. Yani eğer bir daire çiziyorsak omuzlarımızı hemen gösteriyorum. Bu daireyi mümkün olduğunca büyük çizmeye çalışacağız. Bir kez öne, bir kez geriye, sonra tekrar öne, tekrar geriye. Yine bu egzersizde 5 öne, 5 arkaya olacak şekilde 3 set halinde uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün size gösterebileceğim egzersizler bu şekildeydi. İsterseniz bu egzersizlere boyun germe egzersizlerini de ekleyebilirsiniz. Ben hemen şuraya linkini bırakayım, oradan ulaşabilirsiniz videoma. Bununla birlikte ben videoyu çok fazla uzatmak istemediğim için tekrarları tam olarak göstermedim. Eğer siz yapmak istiyorsanız sabah, öğle, akşam, iş başında ya da evde ya da bu videoyu açtığınızda benimle birlikte ekran karşısında uygulayabilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.